Muhteşem lezzeti çemen kansere kalkan oluyor.
Faydalıdır. Kemoterapi öncesi, kemoterapi sonrası ve kanserden korunmak için her zaman kullanabilirsiniz.
Onkolog Profesör Doktor Erkan Topuz'a göre haftada iki üç çorba kaşığı yenen çemen bağışıklık sistemini güçlendirip kanserden koruyor. Son yapılan araştırmalar da çemenin mesane ve mide tümörlerini küçülttüğünü gösteriyor.
Çemen bir tohumdur. Tohumların öğütüldükten sonra e, toz haline gelir.
Çemen pastırmanın da olmazsa olmazı.
Çok seviyoruz. Özellikle de çemenini çok seviyoruz.
Çemen çok faydalıymış, biliyor muydunuz?
Yok hayır bilmiyoruz. Biz sadece tadını çok sevdiğimiz için yiyorduk.
Ancak Profesör Doktor Erkan Topuz evde hazırlanan çemeni öneriyor. Enfeksiyonlara karşı koruyan çemenin tarifini de kendi veriyor. Önce malzemeler. Aktardan alınacak çemen tozu, ufalanmış ekmek içi, çekilmiş ceviz, biber salçası, domates salçası, peynir, Arnavut biberi, sarımsak, nane, kekik, karabiber, limon suyu.
Sıra ekmek kırıntısında. Sık sık yaparım. Sandviçlerle çok güzel oluyor.
Önce peynir zeytinyağı ile güzelce eziliyor. Ardından diğer malzemeler eklenip iyice karıştırılıyor.
Çemenimiz hazır. Sıra afiyetle yemekte.
Güzel mi tadı?
Nefis.
İştah açan çemenin içine konulan bütün malzemeler faydalı. Özellikle Arnavut biberinin de tıpkı çemen gibi kanserden koruyucu bir özelliği var.
Domates salçasıyla, sarımsakla, Arnavut biberiyle ve içine ceviz atarak bunu ek, esmer ekmeğin üzerine sürerek bütün kanser hastaları bunu yiyebildiği gibi bütün immün sistemini güçlendirmek isteyen insanlar da yiyebilir.
Çemenin bir faydası daha var ki o da kadın erkek herkesi ilgilendiriyor. Çemen için doğal afrodizyak deniliyor. Şule Öztürk, Fox Haber, İstanbul.